Herkese merhabalar Didim'den, harika bir havadan, çok güzel bir hava var arkadaşlar. Her gün harika bir hava var diyorum ama bugünkü hava bütün daha öncekilerin hepsini e, kazanır, öyle diyeyim. Hepsini e, şeyde bırakır, gerisinde bırakır, öyle en doğru sözdür. yirmi beş derece falan hava sıcaklığı, güneş pırıl pırıl parlıyor ve ben de yürüyüşe çıkayım dedim. Umarım mikrofonumuz çalışıyordur, rüzgar almıyordur. Çünkü öyle fazla bir rüzgar yok. Denize doğru gidiyorum, sahile doğru. Belki orada hafif bir esinti olabilir. O doğaldır. Küçük bir yürüyüş yapalım sizinle. Daha önce biz buraya gelmedik, beraber gelmedik sizinle. Bulunduğum yerde elbette olduk ama gideceğimiz yere gitmediğimizi düşünüyorum. Yukarıdan birazcık deniz manzarası görebileceğimizi düşünüyorum. Umarım deniz manzarasını sizlere gösterebilirim. Bu deniz manzarası daha önceki videomda gösterdiğim cennet koyudur. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz kestirmeden patika yoldan diyebiliriz, gidiyoruz. Aslında burada arabayla gidilebiliyor ama yakınına kadar ulaşıyorsunuz. Ondan sonra arabanın e, gitmesi mümkün değil. Arabanızı bırakmak zorunda kalırsınız. Diğer türlü eğer sahile, denizin kenarına kadar gitmek istiyorsanız o videomu izleyin. Arabanızla nasıl gideceğinizi o videomda görebilirsiniz. Buradan da yürüyüş yapmak için ideal bir yer. Tarlaların kenarındayım böyle. Tarlaların kenarından burada arkamda da zaten görünüyordur. Tali bir yol var. Tali yol bir yerde bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra binek arabanızla olsun veya herhangi traktörünüz, tankınız olmadığı müddetçe sahile ulaşamazsınız. Traktörle de belki çok zor olabilir. Onu bilemeyeceğim. Çünkü hava şartları vesaire bütün bu şeyi, coğrafyayı değiştiriyor biliyorsunuz. Coğrafya yağmur yağınca olan yol kapanıyor. Oh, pırıl pırıl hava var, görebiliyorum. Umarım videoya yansıyordur bu. Yağmur yağdıktan sonra havanın tozu, toprağı aşağı indi. Pırıl pırıl çok uzaklara kadar görmek mümkün. Bilmiyorum denizde çok uzaklara kadar görebilir miyiz? Zannetmiyorum. Şöyle bakıyorum da e, arkamda göstermek isterim. E, puslu bir hava var. O da doğal. Denizin suyu buharlaşıyor ve pus, puslu bir havaya yol açıyor. Tabii benim bu bilgilerim e, sadece tahmini, öyle mi oluyor onu da bilmiyorum. Deniz havasını bilmeyiz bizler. Egeliler bizler denizle barışık bir halk değiliz Ege'de. Sahil kesimleri hariç elbette. Denizi bilmeyiz yani. Denizin özelliklerinde, havasında pek o kadar tanımayız. Ben tanımam. En azından öyle diyeyim. Birçok kişi vardır elbette bilenler ama çok fazla sahilde içeri gitmenize gerek yoktur. Kara iklimidir ve tarımcıdır, hayvancıdır vesairedir. Tarihinden bahsediyorum elbette. Bu yörelerin kimse denizi, suyu bilmezler. Kayık yapmasını veya kayık binmesini, kürek çekmesini dahi bilmezler, bilmeyiz yani. Ben dahi yüzmesini dahi bilmem. Örneğin bu yaştayım. Öğrenmedik. Suyla haşır neşir bir halk değil Ege'nin sahil hariç elbette. İç kısımda yaşayan kişiler ulaşım olmadığından dolayı, işimiz olmadığından dolayı artık bundan sonra elbette bu Kader veya bu gelenek değişiyor. Artık yollar vesairelerle artık uzaklar yakın olduğu için herkes kendi doğduğu yerde büyüyüp orada ölmediği için artık herkes dağıldığı için bu da değişmek üzere diye düşünmekteyim. Şöyle ben etrafı da göstereyim sizlere. Elbette görüyorsunuz ama ben aslında etrafı da göstermek isterim. Yani çok güzel manzarası var. Yazın buraları ben sevmiyorum arkadaşlar. Yaz aylarında buraya herkes hücum ediyor. Haklı, denize girmek istiyorlar vesaire. Benim denizle, suyla demin dediğim gibi alakam yok. Çok da sıcak oluyor burası. E, iklimi, kara iklimi midir nedir onu da bilemeyeceğim. Bu topraklar daha önceki videomda da söylemiştim. Hiç Ege bölgesinin topraklarına benzemiyor. Çok çorak. Ege bölgesinin, Aydın yöresinin toprakları çok verimlidir. Dağında, taşında dahi öyledir. Ama nedense burası hakikaten hem kırmızı toprağı, hem taşlı, hem çorak, hem bitki örtüsü çok farklı. Sonradan elbette zeytin ağaçları dikilmiş ikliminden dolayı ama kendiliğinden böyle bitki örtüsü, bildiğimiz bitki örtüleri çok fazla yok. Elbette var. Bilmediğim bir sürü bitki var benim burada. Halbuki ben üç aşağı beş yukarı bitkileri tanırım. Ege bölgesinde yaşayan, yani tanıdıktır yani. Göz aşinalığı vardır en azından. Ama burada bilmediğim bitkiler var. Sanki başka bir planet gibi burası. Başka bir gezegen gibi geliyor bana. Ben her yürüdüğümde yeni bir şeyler keşfettiğimi düşünüyorum. Gördüğümü düşünüyorum. Ben kameranın yönünü değiştirmek isterim. Eğer izin verirseniz elbette. Şöyle etrafı bir hem yürüyelim hem de göstereyim ben sizlere. Ne dersiniz? Geldiğimiz yönü görüyorsunuz arkadaşlar. Didim'i de görüyorsunuz. Biraz yakınlaştırmaya çalıştım. Biz gene oraya geri gideceğiz. Biz birazcık Didim'den, şehir merkezinden, yerleşim merkezinden daha doğrusu çıktık. Geniş açı bir lens kullanarak ben sizlere göstermek istiyorum. Nereye gidiyoruz?
Bitki örtüsünü de sizler de görmüş olursunuz. Biraz önce geçtik. Bakın hala daha çamurlu buralar. Niye? Daha dün yağmur yağdı buraya ve yağmur yağdıktan sonra da biraz önce de söylediğim gibi pırıl pırıl bir hava var burada. Şahane bir hava var. Yürüyelim, gezelim, yürüyüş yapalım. Bugün daha iştahlıyım yürüyüş yapmak için. Çünkü hava çok güzel. Dün iki defa deneme yaptık. Birincisinde yağmura yakalandık. İkincisinde öğleden sonra geç olmuştu. Çok fazla da ben yürüyüşe gidemedim. Ee, olduğumuz, ikamet ettiğimiz olduğu yer, yerlerden uzaklaşmak istemedim ama şimdi arkadaşlar yürüyelim. Ayağımda benim terlik var. Terlikle yürüyorum. O kadar güzel hava. Ve şimdiden kan ter içindeyim diyebilirim. Elbette havanın güzelliğinin yanı sıra kilolarımızın fazlalığı da bunda etken. Onu da biliyorum. Bu şekilde bir şekilde sağlıklı bir yaşam tarzı kendime, kendimize alıştırmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluruz. Hava güzel olduğu müddetçe ben severim yürüyüş yapmasını. Şahane bir ülkemiz var. Finlandiya'da da yapıyorum yürüyüş. Finlandiya'daki videolarımda anlattım. Finlandiya'da yürürken tek tip orman, tek tip bir coğrafya olduğu için, tek tip neredeyse, abartarak söylüyorum elbette, bir bitki örtüsü olduğu için sayılı yani. E tek tip hayvanlar olduğu için orada ilgim çok çabuk bitiyor. Her yer aynı gibi geliyor insana. Bu defa o ilgi olmayınca harekette olmuyor. Yani gidip yürüyüş yapamıyoruz. Elbette Finlandiya'nın görülecek çok güzel yerleri var. Finlandiya kötü demiyorum, çirkin de demiyorum. Ama çok uzak mesafeleri yürümeniz gerekiyor veya gitmeniz gerekiyor arabayla. E, ve buraya, burayla karşılaştırınca burada mesela elli metre sonra veya on metre sonra çok değişik coğrafi yapıyla, çok değişik bitkilerle karşılaşmanız mümkün. İlginiz bitmiyor bu coğrafyaya karşı. Şöyle uzaklara dahi bakınca dağlar vesaireler arkadaşlar ilginizi çekiyor. Finlandiya'da dağ yok.
Yüksek yok, yüksek bir yer yok. Yani çok fazla yok. Böyle aynı buranın coğrafi yapısına benziyor. Şimdi yürüyüş yaptım. Yumuşak böyle tepecikler. Şöyle görülebiliyor mu bilmiyorum. Bunlar da bizdeki gibi bitki örtüsü olmadığı için yüksek yüksek ladin çam ağaçları veya huş, akça ağaçları olduğu için çok fazla ileri göremiyorsunuz. Coğrafyamız, ülkemiz o yüzden e, bu doğa severler için mükemmel diyorum. Çok mükemmel. Geçen sene mi olacak, evvel sene mi olacak? Evet, burası bakın hala daha var. O zaman hayret etmiştim. Daha çileği diyorlar ama çilekle hiçbir alakası yok. Bu mevsimde biz çilek toplamıştık. Hala daha duruyor. Bakın var. Ee, buraya dadanmışlar. Belli toplanmış burada bu meyveler. O zaman geldiğimizde daha fazla vardı. Şimdi de olması lazım ama toplanmışlar. Böyle bir dağ çileği diyorlar. Bunu dahi ben burada e, Egeli olduğum halde burada tanıdım, burada gördüm. Veya gördüysem hatırlamıyorum. Pazarda görmüşümdür. Tabi pazarla, pazarda satılan bu meyvelerle bu bitkiyi ben kesinlikle bağdaştıramamışımdır. Elbette hiç görmemişimdir, bilmiyorumdur demiyorum ama dediğim gibi benim bulunduğum bölgede yetişen bir bitki değil. Ege bölgesinde elbette yetişiyor. Örneğin Ödemiş'te yetiştiğini öğrendim. Örneğin dağ köylerinde bizim Aydın'ın yetiştiğini öğrendim. Ama bizim olduğumuz yerde ben bunlara rast gelmedim çocukken, gençken, onları gezerken. Demek ki bu kuşlar bu meyveleri yiyip oraya gitmiyorlar. Çünkü bunlar kuş, kuşlar aracılığıyla yayılıyorlar genelde. Belki de o yüzdendir bu kuşlar bize uğrayan kuşlar değilmiş ya da çok uzak mesafe yolda yakıtlarını atıyorlar. Öyle diyebiliriz. Burayı da arkadaşlar sürmüşler. Herhalde muhtemelen buraya da tahıl ekecekler. Çok bir şey olmuyor burada. Bakın arkadaşlar, taşlık, çorak bir arazisi var buranın. Benim bildiğim kadarıyla hazineye veya orduya ait askeriye bir bölge olabilir. Bunlar, burası. Yoksa diğer türlü arkadaşlar, bakın şöyle göstermek isterim. Didim arkada kaldı. Didim buraya doğru büyüyemedi. Biz sahil e, kısmındayız. E, bunlar o şahıs e, malları olmuş olsaydı buralar dolardı. Tatil evleriyle vesaireyle, ben inanıyorum buna. Hatta arada böyle şahısların yerleri var. Yavaş yavaş onlara da Ruhsat alınmış. Tatil evleri yapılıyor. Bir tane evvel seneydi anladığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla tabela diktiler. Bu ana yolun buraya döndüğümüz yere. O yeri de gelip görmüştüm. Ee, güzel bir yeri var. Deniz manzaralı. Denize o kadar çok da uzak değil. Orada bir ilerleme var mı? Buradan görebilirim ben. Karşı tepede olması gerekiyor. Proje alanı diye tabela dikmişlerdi. E, o tabela duruyor mu? Faaliyet var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki buradan inşaat araçları, kamyonları neyse işleyecek ya da orada bir yol var. Yol açarlar. Orası daha yakın yola. Arkadaşlar. Ama gördüğüm kadarıyla şöyle hiçbir faaliyet göremiyorum. Buradan tabela da görünüyordu. Tabelayı da göremez durumdayım ya da yanlış yere bakıyorum. Çünkü ben arabayla bile gitmiştim oraya. Gidip bakmıştım, şu tepenin olduğu yerlerde olması lazım. Ve görüyorsunuz da oraya gelen evlerin şöyle cennet koyu manzarası olacak. Güzel olacak ve denizi de görüyorsunuz şimdi. Deniz o kadar yakın yani. Güzel bir yer. Buradan arabayla geldiğinizde bu yol arkadaşlar, normal bir araba gitse dahi buradan şu binanın olduğu yerde bitiyor yol. Sahile çok yakınlaşmış olursunuz ama sahile yol, bu yol birleşmiyor sahille. Böyle bir yer. Traktörle gidersiniz en <laughs> burada ya da tankla, demin dediğim gibi. Deniz manzarası mükemmel. Cennet koyunu, Cennet koyuyla ilgili videomu seyredenler şu manzarayı değişik açıdan görmüşlerdir. Eh, tanıdık gelir bu manzara sizlere. Biz o zaman herhalde şöyle bir yerdeydik. Şurada bir yerdeydik arkadaşlar. Karşı sahil görünmüyor. Girintili çıkıntılı Ege biliyorsunuz. Böyle çok az görünüyor. Puslu hava ama tertemiz. Pırıl pırıl bir hava var arkadaşlar. Çok mükemmel bir hava var. Gene o yanan yeri göstermiştim. Buradan da görünüyor. Cennet Koyu videomda göstermiştim sizlere. Karşıda görünüyor. Onu göstermek isterim sizlere.